Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün 6 Ocak Pazartesi 2025. Noel tatilinden döndüğümüz ve yılbaşı sebebiyle kısa geçirdiğimiz geçen haftada küresel piyasalar nispeten sakindi. Wall Street'te yatay fiyatlanmalar etkili olurken hafta kapanışını S&P 500 6000 seviyesinin altında gerçekleştirdi. Dolar endeksi yükseliş serisini 5. haftaya taşırken 109 seviyesinin üzerini test etti. Doların piyasalarda hakimiyetinin güçlenmesi ise cuma günü altının yükselişine engel oldu. 2665 dolar seviyesini test eden altın bu sabah saatlerinde Asya piyasalarında 2630 bandından işlem görüyor. Yurt içine döndüğümüzde ise cuma günü beklentilerin altında gerçekleşen %1,03'lük aylık enflasyon rakamı Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirimleri konusunda elini rahatlatıyor. Borsa İstanbul ise yılı %45 seviyesinin altında kapatan TÜFE rakamlarının ardından 10.000 seviyesinin üzerine çıkarak yükseliş serisini ikinci haftaya taşıdı. Hafta genelinde pozitif seyrin devam edeceğini beklemekle beraber dolar bazında 284,96 dolarla kapanan BIST 100'de 200 günlük ortalama 285 dolar direnç seviyesi olarak takip edilebilir. Herkese bol kazançlı günler dileriz.